Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her akşam olduğu gibi bu akşam da karşınızdayız. Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Yayınımızı beğenerek, videolarımızı paylaşarak, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haberler gelsin. Efendim ilginç bir olay. Muhammed Ali Çağlar isimli bir kardeşimiz Umre'ye gitmiş. Suudi Arabistan'da taciz iddiasıyla tutuklanmış. Yedi buçuk aydır cezaevinde ama yedi buçuk aydır çıt yok. Medya bunun haberini yapmıyor. Sosyal medyada hiç böyle bir şey duymadık. Hiç böyle bir şey duymadık. Neden şimdi bu haber yapıldı? Neden şimdi bu olay piyasaya çıktı? Ona da anlam veremiyorum. Bir ses kaydı var. Eğer o ses kaydı telife falan takılmazsa burada paylaşacağım arkadaşlar.
Ben Muhammed Ali Çağlar, annem ve babamla birlikte geldiğimiz Umre ziyaretinde aleyhte herhangi bir delil veya şikayetçi olmamasına rağmen tutuklandım. Yaklaşık yedi buçuk aydır insani olmayan şartlarda tutukluyum. Burada herhangi bir yasak vesaire vermedikleri için betonda uyuyorum. altmış dört yataklı bir koğuşta yüz yirmi mahkum kalıyoruz. İnanılmaz derece iğrenç bir koku, çiğ pislik ve rutubete maruz kalıyoruz. Hamam böcekleri ve çeşitli haşeratlara dolu bir koğuş. Anlatmakla bitiremeyeceğim daha birçok olumsuz koşula maruz kalmış durumdayım. Bu şartlar sebebiyle astım hastalığım çok ilerledi. Nefes almakta güçlük çekiyorum. Sırt ağrılarım artık tahammül edilemeyecek derecede. Bel ağrılarım sebebiyle ayakta düzgün bir şekilde duramaz hale geldim. Vücudumda çeşitli yaralar çıktı. En kötüsü de akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Artık tahammül edemiyorum. Buradan tek çıkış yolu ölüm olmamalı. Lütfen beni buradan kurtarın. Devletime güveniyorum. Beni buradan kurtaracağına inanıyorum. Yalvarırım lütfen beni aileme, henüz bir buçuk yaşında olan oğluma kavuşturun. Her geçen gün ceseden ve ruhen yavaş yavaş ölüme gittiğim bu mezardan beni kurtarın. Yetkililerin bu duruma daha fazla göz yummayacağına inanıyorum. Ne olur lütfen kurtarın beni.
İşte altmış dört kişilik koğuşlarda tamam, yüz yirmi küsür kişi kalıyoruz. Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Neyle suçlandığımı bilmiyorum. Birisi bununla ilgili demiş ki işte beni taciz etti. Direkt almışlar, tak atmışlar cezaevine. Mahkeme yok, hukuk yok. İşte şeriat şeriat diye götünü yırtanlar, alın size şeriat. <laughs> Tamam, alın size şeriat. Bu kardeşimiz de Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyor. Ya da oradan mezun. Şimdi şu soruyu sormam lazım. Sayın Fatih Erbakan, Bu kardeşimizin ailesi size ulaşmadı mı? Ulaşmak istemedi mi? Şu an Erdoğan'a yakın isimlerden birisiniz. Ben bile ulaşmak istesem size çok rahat bir şekilde ulaşabilirim. Yani bu çocuk Suudi Arabistan'da Umre'de cezaevine giriyor ve yedi buçuk aydır hiçbir şey olmuyor. Kimse aramıyor, sormuyor mu bu çocuğu? Bizim devlet yetkililerimizden bir Allah'ın kulu, he? O koltukta makamda oturanlar, ya kardeşim bizim kardeşimiz, evladımız, bunun ilahiyatçı olup olmaması önemli değil kardeşim, senin vatandaşın. Hangi okulda olursa olsun. Sormuyor. O kadar Arap marap geliyor ülkeden bir şeyleri satın almaya. O arada he, bizim üst düzey yetkililer ya böyle böyle bir olay olmuş. Tutuklamışsınız, bu işte bir iş var demiyor mu yani? Yani direkt aklıma şu geliyor. Yani, yani bu ilahiyat mezunu, ilahiyatta okuyan bir insan şeriatın ne olduğunu, şeriat hukuk, hukukunu, bunların hepsini iyi kötü bir şekilde bilir. Orada nasıl davranması gerektiğini de bilir. Yani kalkıp da öyle bir yerde böyle bir şey yapacağına yani inanamıyorum yani. Mümkün değil. Eğer bu tek başına gitti de orada başına böyle bir şey geldiyse eyvallah, ama arkadaş ortamıyla gittiyse ve orada birisinin iftirasına maruz kaldıysa belki kendi aralarından birisi bile şikayet etmiş olabilir. Şikayet etti demiyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Şikayet etmiş olabilir. Her şey mümkün. Her şey mümkün yani. Her şeyi düşünmek lazım. Çekemeyen birisi olur. Ne bileyim yani. Yaşadığı yer Türkiye. İni var, cini var. Ya bir kardeşimiz çok güzel yazmış. Muhammed Ali Çağlar ismindeki bu eleman Türkiye'de şeriat hukuku çalışan bir akademisyen. Umre ziyaretinde taciz iddiasıyla gözaltına alınıyor. Cezaevine konuluyor. Beni kurtarın, dayanamıyorum diye ses kaydı yollamış. Türkiye'de şeriat isteyenler de uluslararası modern hukukun devreye girerek elemanın serbest bırakılması için kampanya başlatmış. Umarım serbest kalır ve şeriat hukuku yerine modern hukukun değerini biraz olsun idrak edersiniz yazmış bu kardeşimiz. Şimdi Hasan G isimli birisi de güzel bir tweet atmış. O da enteresan, buralarda çalışmış. O açılırsa onu da okuyayım diyorum. Yani tuhaf. Yani gerçekten çok tuhaf işler oluyor. Türkiye'de bina kiralayıp cinayet işliyorlar. Biz dosyayı gönderiyoruz. Adamların da ayağına gidip sanki suç işlemiş gibi özür diliyoruz. Akademisyenimizi Kabe'den alıp fare deliğine tıkıyorlar. Bizim dışişleri telefonla akibet bile soramıyor. Ben devlet memuru iken kaç tane konsolosluk kendi vatandaşının yanında avukat ve hukuk müşaviri ile refakat gönderdi.
Ben İran'da Tahran Büyükelçiliğimize gittim. Orada olduğumu belirtip numara verip numara alacaktım. Başıma iş gelirse iletişimde olalım diye kapıda güvenlik görevlisinin canı sıkkındı, beni içeri almadı. <laughs> Aynen, <laughs> Orta Doğu lideriyiz. Ulan dört yüz bin, dört yüz bin dolar verip vatandaşlık alanlara şaşıyorum. kırk dolar yeter böyle bir değer karşılığında. Akademisyenini koruyamayan devlet mi olur? Yazmış kardeşimiz. Daha neler neler yazmış da. <laughs> Yani bu bir yazdıklarından bir tanesi. Bilmiyorum, gerçekten tuhaf bir olay. Bu konuda sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Buyurun düşüncelerinizi yoruma yazın. Şimdi hepiniz bana odaklanın. Bakın beni kızdırmayın. Vallahi de billahi de lam elifin lamıyla tüm dünyayı bağlarım. Kimse yerinden kıpırdayamaz. <laughs> Diyor hoca efendi. He. Hocaya bak.
Sadece lam elif, la ilahe illallah'ın başındaki lam elifle bütün kainatı bağlarım da kimse yerinden kalkamaz. Hem vallahi hem billahi. E göster. Oyun mu oynayacağız burada? Vakti gelince bekle göstereceğim. Sen Allah'tan sade uzun ömür iste de gör.
<coughs> Şimdi bağla diyeceksiniz. Oyun mu oynuyoruz burada? He? <laughs> Niye? Bağla hadi. Sen benim cukkulumu bağlayamazsın lan. Lan sen benim südüklüğümü bağlayamazsın. Südüklüğümü ey yavrum ey. Bağlarım ha. Bunun bir hikayesi var ya. Bunun bir hocası varmış ha. O zaman rabıta mı yapıyorlar ne yapıyorlarsa böyle odaklanmış. Dün Hıdır'ın programında da o muhabbet geçmişti ya böyle. O zaman da İngilizler mi Almanlar mı artık hani uzaya şey gönderiyorlardı, roket gönderiyorlardı, uzay aracı. Tabi buradan odaklanmış. Düştü mü? Ih! Düştü mü? Ih! Düştü mü? Onlar da demiş ki ya ne düştü mü ne düştü mü? Sonra biri gelmiş demiş ki şeyhim düştü. <laughs> Ha iyi. <laughs> Ya, havada giden uzay aracının civatalarını sökmüş. Ee. <laughs> Baba bunlar da hikaye bitmez ha. Bunlar da hikaye bitmez. Gırla. Ne yapacaksın? Yani dün de konuştuk bu konuyu. Ne yapacaksın? Yani adam uzaya göndermiş roket. Yani sen rokete de ihtiyaç duymamışsın. Yani adamlar yıllarca uğraşmışlar. He, o roketi yapmak için yapmışlar. Adamlar tam böyle göndermişler ama seni düşünememişler, tahmin edememişler. Şurada şu şeyh var, gelir roketin vidalarını söker. Sana bir şey bulamamışlar. He, sen de gitmişsin vidaları sökmüşsün. Kime hizmet ediyorsun? Neye hizmet ediyorsun?
Yani Allah'ın ona gücü yetmemiş de o roketi durdurmaya. Allah'ın oraya insanların çıkmasını istemiyor. Bunu görevlendirmiş gibi bir şey olmuş. Hani git sen, sen vidalarını sök falan. Böyle bir muhabbet vardı. Şimdi bu Lam elifin lamıyla tüm dünyayı kitlerim. İki sezon Kurtlar Vadisi izlediğin zaman böyle oluyorsun. <laughs> Tabii. Cendere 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 cen. Ama işte <laughs> gözlerime odaklanın bak. Ulan oğlum var ya, ortalığı karıştırırım ha. Vallahi ben de var ya mim harfiyle var ya. Vallahi Orta Doğu'yu kitlerim ha. Niye lan? Mesela orada ne güzel bir dat var, zat var, tamam mı mesela? Zatla niye kitleyemiyorsun kardeş? He? Yani orada ayın, kayın var mesela. Ha var. Hayla güzel kitleyebilirsin aslında. Yani hayla da kitlenir yani. Ha'nın böyle hırtlegini biraz böyle büktüğün zaman tamam. Da niye lam elif yani? Lam elifin lamıyla. Orası biraz değişik geldi. Mesela B var, T var, S var mesela. B'yi, T'yi, S'yi böyle halka halka yaparsan onunla da kitlenir <laughs> mesela. Ama ama cim bu işe daha uygun gibi. Hani böyle ya. Böyle ya yani böyle o yuvarlak yarım ay şeklindeki şeyini şöyle yaptım mı cim ha, cim ha, cimle ha'yı yan yana getirdim mi tamam bitti baba. Hani abi hoca alim adam şimdi ha. Lam elifle diyorsa lam elifledir, adamı çıldırtmayın. Nedenini sormayın oğlum. Bak kafir olursunuz ha. Kafir olursunuz. <laughs> Lan abi ya gerçekten bunlar çok efsane ya. Ola yandım ya. Efendim gazeteci Barış Pehlivan'ın yazısını okudunuz mu? Okumadıysanız bu haberi okumaya çalışalım arkadaşlar. Bir kusurumuz olursa affola. Bundan iki ay önce aldığı bayram kıyafetlerini kızına giydirmeye çalışan baba birden şoke oldu. Zira kızının bacaklarında morluklar vardı. Kim yaptı diye sordu. Kızı dayım dedi. Dayı M Ö çok ağır bir dosyada sanıktı. İki ayrı çocuğa cebir ve şiddet kullanarak istismar suçundan yirmi iki yıl altı ay hapis cezası almıştı. Denizli birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin on yedide verdiği bu kararın ayrıntılarını okuyorum. Midem bulanıyor. Ayrıntılara girmeyeceğim. Lakin sadece şunu bilin. Çocukları bağlıyor ve çocuklara neler neler yapıyor. Neyse. Peki şimdi o dayı M Ö nerede? Hapiste mi? Komik olmayın. Gazeteci mi o? Sadece çocuklara T C V Z yapmış. Tabii. Bundan dolayı da cezaevine girmek aptallıktır, değil mi? Dosyası Yargıtay'daydı. Kendisi de altı ay tutuklu kalıp tahliye edilmişti ve daha ağırı bacaklarında morlukların fark edildiği küçük kızla aynı evde yaşıyordu.
Bir baba sonradan öğrendiği bu gerçeği de düşününce çıldırdı. Hemen küçük kızının morluklarına dair darp raporu aldı. Sonra da dayı M Ö hakkında şikayette bulundu. Savcı soruşturmayı başlattı. Şikayetçi babanın ifadesini aldı. Ardından da küçük kızın annesinin ifadesini aldı. Farkında mısınız? Nokta koydum. Önceki cümleye devam edemedim zira Denizli'deki savcı şüpheli dayı M Ö'nün ifadesini almadan dosyayı kapattı. Yanlış okumadınız. Anne aynı evde yaşadığı kardeşi M Ö'den şikayetçi olmayınca babanın suç duyurusu varsayıma dayalı olarak değerlendirildi. Sahi kim morartmıştı dört yaşındaki kızın bacaklarını? Savcı bu sorunun peşine bile düşmedi. Dava açılmadı. Ancak baba peşini bırakmadı. Tüm uğraşlarına rağmen şüpheli dayı için sadece bir ay süreyle uzaklaştırma, anne içinse çocuğa kötü söz söylememe uyarısında bulunma kararı çıkabildi. Oy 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 kıyamam. Ya bu kararı çıkartmak bile çok zordur la. Vallahi. <laughs> Gün geldi o baba kızını şüpheli dayıyla yaşadığı o eve teslim etmemek için direndi. Bu nedenle gözaltına bile alındı. Sahi dört yaşındaki çocuğu çocuklara T C V Z'den yirmi iki yıl altı ay hapis cezası almış bir adamla aynı evde yaşamaya mahkum eden yargı sistemi kim hangi vicdanla bana açıklayabilir? Acaba o küçük çocuğu bu kötülüğe mahkum eden kararlarda annenin çok yakın bir akrabasının yüksek yargı üyesi olmasının etkisi var mıdır? Midem bulanıyor. Bu kadar demiş gazeteci Barış Pehlivan. Şimdi arkadaşlar her gün böyle haberleri okuyoruz. Her gün böyle haberlere denk geliyoruz. Artık şunu düşünmeye başladım. Türkiye'de suç işleyip cezaevine giren, yani kusura bakmayın ama salaktır. Yani buradan bunu anlıyorum. Eğer bu haberler doğruysa, hani hırsızlık yapıp cezaevine girdiysen salaksın. Adam öldürüp cezaevine girdiysen salaksın. T C V Z yapıp çoluğa çocuğa cezaevine girdiysen salaksın. Ben bu haberlerden başka bir şey düşünemem ki. Bana bu haberler bunu düşündürüyor. Kusura bakmayın yani. İşlemiş olduğunuz suça göre cezaevinden çıkmanın yolları varı gösteriyor bu haberler. Ya bir yerde bir tanıdığınız ya da cebinizde paranız olmasını istiyor birileri demek ki. Bunu işaret ediyor. Yani akıl mantık işi değil ya. Yani akıl mantık işi değil. dört yaşındaki bir çocuğu yirmi iki yıl hapis cezasıyla yargılanmış, çoluğa çocuğa T C V Z'den yargılanmış dayıyla aynı eve koymak. Düşündürücü. Efendim Çevre ve Şehircilik ve İklim Bakanı Mehmet Özhaseki Dün önce televizyonda bir açıklama yaptı. İstanbul'da deprem geliyor, deprem geldi, gelecek. Elimizde üst düzey bu işi bilen ekip var. Bir an önce harekete geçeceğiz. İstanbul'un bütün belediye başkanlarını çağırdık. Şimdi dertleri şu arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Ee, tabii ki prosedür, prosedür işimizi yavaşlatıyor. Yeni kanunlar çıkartalım. Bir an önce İstanbul'a kentsel dönüşümü getirelim.
Hesaplıyoruz. Şu ana kadar on bir yıldır devam eden İstanbul'daki kentsel dönüşüm işinde ne tür e, engellerle karşılaşmışsak bunları bertaraf edecek, bir an önce işi hızlandıracak e, tedbirleri alıp bu yasayı da çıkarmak istiyoruz. Bakanlığımız liderliğinde başlayan bu toplantılara İstanbul'umuzdan bütün belediyelerimizi davet ettik. Partisi önemli değil, otuz dokuz ilçemizde büyük bir çoğunluğu geliyorlar. Gerekirse İstanbul için özel bir yasa çıkarıp bir an önce başlayalım. Allah korusun buradaki düşünülen ve söylenen depremin altından kalkabilme ihtimali çok gözükmüyor. O yüzden bizim hızlı bina demektir. Yarın bir gün iki üç sefer daha beş, beş buçuk, altı derecesinde şiddetli bir şekilde salladığında saniyesi biraz uzun olursa aynı acıları bir daha yaşarız. Aynı acıları bir daha yaşarız arkadaşlar. Bazen özellikle orta hasarlı vatandaşlar veyahut da az hasarlıya doğru çevirebilmek için ben güçlendiriyorum, kiraya vereceğim, üç beş kuruş alacağım falan filan diyerek devam ediyorlar ya, boşuna etmesinler. Yıkacağız arkadaşlar. Çaresi yok. Yıkıldıktan sonra da yepyeni yerlere yapılacak. Evet, hak sahipliği için de
Peki dönüp şu soruyu sormamız lazım. Kentsel dönüşümü getirip de mutlu ettiğiniz kim var? Kimler var? Abi kentsel dönüşüm geldi ve biz mutlu olduk. Gerçekten kentsel dönüşüm işe yaradı dediğiniz ne kadar aile var Türkiye'de? Bunca yıldır bu ülkeyi yönetiyorsunuz. Madem İstanbul depremi sizi korkutuyordu, madem İstanbul depreminden rahatsız oluyordunuz, madem İstanbul depremiyle bu kadar ilgiliydiniz, yirmi sene İstanbul'u yönettiniz. Şimdi mi aklınıza geldi İstanbul depremi? yirmi sene boyunca Erdoğan dönemi de dahil olmak üzere, Erdoğan da belediye başkanıydı. İlgilenmediniz. Uzmanları dinlemediniz. Şimdi ne oldu da bir anda hepiniz uzmanları dinlemeye başladınız? Orada dikkat ederseniz ona göre kanunlar çıkartalım, önümüzü kesmesin, engel olmasınlar falan. Yani ben sizi bilmiyorum ne anladınız ama ben bundan şunu anladım. Kardeşim, ben gelip evini yıkacağım. Öyle bir yasa çıkartacağım ki mahkemeye dahi gidemeyeceksin. Tamam mı? <laughs> Olay bu abi. Olay bu. Ben Özhaseki'nin söylediğinden bunu anlıyorum. Ben geleceğim evini yıkacağım. Mahkemeye bile gidemeyeceksin. Heh.
Şimdi diyeceksiniz ki abi ya ne istiyorsunuz işte, adamlar ne güzel evinizi yıkacak, yenisini yapacaklar. E depremde ölmeyeceksiniz. Ya bunu düşünen adam zaten kendileri İstanbul'u yönetirken yapardı. Şimdi mi akıllarına geldi? İnsan ister istemez şunu düşünüyor yani. Acaba amaçları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni almak mı? Nasıl diyeceksin abi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ne alakası var? Hemen başladılar bir ay iki ay içerisinde yıkımlara. Çat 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 her bir yeri indiriyorlar. Değil mi? Her bir yeri indiriyorlar. Seçime bir ay kara tak işler durdu. Yavaşladı. Önümüzde belediye seçimleri var. yirmi sene boyunca Tayyip böyle oy aldı milletten. Yıktı. Seçime bir ay kala işler yavaşladı. Millet şunu düşündü. Bu giderse gelen yapmaz. Bu giderse gelen yapmaz. E ne yapalım? Tayyip'e oy verelim. Evet. Böyle düşündü. Burada da aynı. İmamoğlu'na oy verirsek İmamoğlu'nu boş ver geç. Başka birisi gelsin. Başka bir partiden ona oy verirsek evimiz tamamlanmaz. Ne yapalım? AK Parti'ye oy verelim. Belediyeyi almanın farklı farklı yolları. Böyle bir bakış açısı var. Bu ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bu ne kadar doğrudur? Hani bu benim bakış açım kardeşim. Farklı farklı şekilde bakabiliriz buna. Siz de düşüncelerinizi buyurun yazın. Yani bir de şu yönden düşünelim deyin. Biz de ona göre değerlendirelim. Bu, bu taktik olabilir. Diğer türlü Araplar mesela. Araplar parayı getirmek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni istiyor olabilirler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi A K P'ye geçmeli. Rahat rahat istediğimiz projeleri, istediğimiz şeyleri çıkartmamız için İstanbul Büyükşehir Belediyesi sizde olmalı demiş olabilirler. Bunu almak için de bunun bir yolu olabilir bu. Ha, sosyal medyada şu var. Ya işte İstanbul'da büyük bir operasyon yapacaklar. İşte sözde depreme hazırlık falan ve milletin tapularına konacaklar, tapularına çökecekler falan, öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Öyle bir şeyi başaramazlar. Öyle bir şey yapmaya cesaret edemezler. Öyle bir şey, ha şöyle olabilir bak. Şimdi aynı Hatay'da yaptıkları gibi milletin tapulu arazilerine çöktüler ya. Mesela ona da inanmadı bizim arkadaşlar. Instagram'dan ben bir videonun belli bir bölümünü paylaşıyorum. Arkadaşlar Hatay'da diyorum. Hatay satıldı diyorum. Tamam mı? Videoda, Instagram'da paylaştığım videoda. İşte detaylar da YouTube kanalımızda diyorum. Adam gidip YouTube'da videoyu izlemiyor. Nasıl satılmış oğlum bu demiyor. Yalancısınız, sahtekarsınız, şusunuz, busunuz. Oğlum detaylı bir şekilde anlatıyorum zaten nasıl satıldığını. Ben bir tarafından uydurmuyorum. beş bin dönüm arazi ise Hatay, üç bin küsürü satılmış, bin beş yüz bilmem kaç dönümü de kalmış. O da şu anda orada çalış, yaşayan vatandaşların elinde. Bir şekilde devlet almaya çalışıyor. Orman neredir? Hatay'da insanlar isyan ediyor, feryat ediyor. Tapulu arazisine, bak tapulu arazisini elinden almaya çalışıyor. Ya biraz mantıklı düşünün yani. Geriye kalan da gidiyor işte. Kime gidecek?
Arazini alacak, sana dört tane daire verir vermez orasını Allah bilir. Geriye kalanını kime satacak? Yabancıya satacak. İstanbul için de geçerli. İstanbul için de geçerli. Gelecek kentsel dönüşüm yapıyorum diyecek. Bana daire verecek diyecek. Geldin aldın daireni, tamam. Kaç para? iki milyon, üç milyon. Ömür boyu borçlanacaksın. Ömür boyu borçlanacaksın. Çoğusunu ömür boyu borçlandıracak. Enflasyonla, ekonomiyle korkutacak. Ve sen enflasyondan, ekonomiden, faizlerden korkup her seçim döneminde, her belediye seçimlerinde gideceksin. Çatır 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 Erdoğan'ı, Erdoğan'ın gösterdiği adayı, Erdoğan ölse bile ondan sonra geleni desteklemek zorunda kalacaksın. Biz beş sene içerisinde yaparız çıkarız. Ne beş senesi kardeşim? Ne beş senesi? Kasanda para mı var beş sene içerisinde yapıp çıkacağız? Sen İstanbul'u yıkmaya bir başla, en az yirmi seneye zar zor yaparsın. beş sene içerisinde yapıp çıkacakmış. Hey yavrum hey. Bu ekonomide, bu enflasyonda, bu fiyatlarda beş sene içerisinde yapıp çıkacak. Bugün on beş bin liraya oturduğun daire, sen burada yıkım var diye gideceksin, başka bir yere oturacaksın. He, nereden geldiler? Beyoğlu'ndan. Beyoğlu'nda yıkım var. Tak. Gecekondular olacak otuz bin lira, kırk bin lira. Her açıdan düşünmen gerekiyor. Her açıdan düşündüğün zaman işte haberi sunarken problem yaşıyorum. Çünkü onu anlatırken farklı bir şey aklıma geliyor. Onu anlatırken farklı bir şey aklıma geliyor. Ama bu işi A K P'nin yapıyor olması mantıklı değil. Bu işin içerisinde bir bit yeniği var. Dün Numan Kurtulmuş diyordu ya, yeni dünya kuruyorlar. He? Biz de söz sahibiyiz. Acaba o yeni dünyayı kuranlar İstanbul'a da göz dikmiş olabilirler mi? Düşündürücü. Efendim, Türk futbolunda keriz silkelemeye devam edenler her geçen gün artıyor. Bir tarafta futbol kulüpleri batmış, maddi durumları kötü. Her geçen gün kötüye gidiyoruz, batıyoruz deyip ağlıyorlar. Diğer taraftan da elin yabancısına dünyanın parasını verip getiriyorlar. Taraftar mutlu, taraftar seviniyor. Şampiyonluk umuduyla bir sezona daha dört büyükler başta olmak üzere para babaları çatır çatır giriyor. Yani aç tavuk kendini buğday ambarında zannedermiş. Açlıktan nefesi kokuyor. Ayranı yok içmeye. Şeyle gider şey yapmaya gibi bir şey oldu olay. Konumuz Tete diye bir futbolcu. Bayağı bir konuşuldu. üç dört gündür sosyal medyanın gündeminde. Fenerbahçe'ye önerilmiş. Fenerbahçe ilgilenmiş. Fener'e demişler ki imza parası on milyon isterik. Yıllıkta altı milyon euro isteriz. He, Fener de vazgeçmiş. Sonra Galatasaray'a önermişler. Bir Galatasaray, bir Fener, bir Galatasaray, bir Fener daldan dala atlıyor. Oysa ki arkadaşlar Fenerbahçe tarafı diyor ki biz bu futbolcuyla ilgilenmiyoruz. Kardeşim biz ilgilenmiyoruz.
Bize önerdiler, biz hayır dedik, ilgilenmiyoruz dedik. Sormamışım ne istiyor dememişim. E bakıyorum baba, menajerler aracılığıyla ya da bu işin içerisinde, bu sektörün içerisinde kim varsa parayı götürecekler ya. Kakalayacaklar. Üst level'dan ne kadara kakalarız işte. Çok önemli bir topçu, wow, muazzam topçu falan filan. Galatasaray'la şimdi anlaşma imzalamış. iki buçuk milyon euro dört senelik mukavele, imza parası yazmıyor. Ne kadar imza parası aldı mı almadı mı orasını bilmiyoruz. Yani geçen Icardi'de de aynısını yaptı Galatasaray taraftarı. Havaalanına gitmişler. Havaalanında karşılıyorlar. Bu Galatasaray için geçerli değil. Bütün kulüpler için geçerli. Ya siz fakir gariban, asgari ücretle çalışan, evine ekmek götürmekte zorlanan, son parasıyla gidip tamam, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor formalarını almaya çalışan insanlarsınız ya. Sizin kulüp başkanlarınıza dönüp ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz demeniz lazım ya. Ya bu kulüpler batar, yarın öbürsü gün Araplara peşkeş çekilir demeniz lazım. Kimsenin umurunda değil. altı yüz bilmem kaç milyon dolara mı euroya mı Araplar Trabzonspor'u almak için harekete geçtiler. Belki de aldılar ama söylemiyorlar. Söylemiyorlar. Belki de sattılar Trabzonspor'u. Bu sene kimse anlamasın diye hani tedbirli gidelim baba, seneye büyük bombaları patlatırız, satılıp satılmadığı da unutulur. Belki de böyle bir planları var adamların. Ya da Fenerbahçe'si Galatasaray'ı gidişatın kötü olduğunu gördü. Zaten patladık baba. Eninde sonunda bir araba kakalayacağız kulübü. Ya abi Fener'i satamazlar, Galatasaray'ı satamazlar diyen arkadaşlar olacaktır. Niye satamasın lan? Niye satamasın oğlum? Ülkenin toprağı satılıyor. Fener mi satılmayacak? Ha? <laughs> Adam toprağını satın alıyor. Galatasaray'ı mı alamayacak? Biz şöyle kulübüz, biz böyle kulübüz. Erdoğan satılacak dediği andan itibaren iş bitmiştir. Ne Ali Koç'u, ne Dursun Özbey'i, Öz, Dursun Özbek, Dursun Özbey'i, ne de diğerleri. La Beşiktaş transfer yapmıyor la. La parası mı bitti onların? <laughs> Vallahi billahi sesi soluğu çıkmıyor adamların. Afrika Kupası varmış bir de. sekiz tane, on tane e, <laughs> zenci gidecekmiş Afrika Kupası'na. E ne yapacaksınız siz? İlk on bire futbolcu bulamıyoruz. Şenol Güneş artık çıkar oynar ha. Ey ya, la siz bu hallere düşecek takım mıydınız ya? Hep diyorum bak. Hiç gerek yok. Ne Avrupa Kupası'na, yok konferans ligi, konferans ligi, bunların hiçbirine gerek yok. Bir sene devlet olarak müdahale edeceksin. Bir sene altyapıdaki çocuklarla maç yapacaksınız diyeceksin. Bir sene dört büyüklere transferi yasaklayacaksın. Bir sene arkadaş veya iki sene.
Gör bakalım o alttan gelen çocuklar şakır şakır nasıl oynuyor. Üç tane dört tane daha Arda çıkartır satarsın. İyi kötü bir şekilde köşeyi dönersin. Ha tamam, Fenerbahçe kardeşim satıyor alıyor satıyor alıyor. Orada bir denge olabilir. Ona bir şey demiyorum, eyvallah. Hani güzel, Ali Koç bu sene güzel bir şey yaptı. Galatasaray'a bakıyorum. Trabzon zaten Allah'lık. Beşiktaş bildiğin <laughs> cami önü dilencilerine döndüler. Hiçbir kimseyi satamıyorsun. Lan bu ne böyle arasını satayım. <laughs> Olsun olsun, güzel güzel. Sen, bata, hepiniz batacaksınız. Hiç merak etmeyin. Hepinizi Araplara kakalayacağız.